Bebek Sonic, bugün seninle yanlış korkutucu mağarayı seçersen ölürsün oynayacağız. Başlayalım mı?
Evet la başlayalım başlayalım.
Evet, o zaman karakterlerimizi tanıyalım. Squid Game, Infected Sky ve Miss Delight.
Ana yanlış hangisi ki la?
Bilmiyorum valla. Hepsi olabilir la. Arkadaşlar sizler de korkutucu mağaraya girmemi istiyorsanız abone olun, like atın ve bildirimleri açın.
Evet arkadaşlar lütfen abone olun, beğenin. <laughs>
O zaman başlayalım Bebek Sonic.
Bilge abi ben de gelecek miyim?
Hayır Bebek Sonic, sen benim arkamı kollayacaksın. Bana bir şey olursa sen devreye gireceksin, tamam mı?
Tamam.
O zaman Squid Game'den başlayalım. Evet, burada bir sandık var. Sandığın içinde minigun var. Evet, alıyorum. Elmas pantolon, elmas göğüslük, elmas bot ve elmas kask var. Bunları giyelim. Evet, elmas botu da giydim. Elime minigun alıp gidiyorum Bebek Sonic. Bana dua et.
İnşallah sağ salim gelirsin.
İnşallah. Bakalım. İniyorum. Hop, ah, düştüm. Burada bir kapı var. Kapıdan geçtim. Lazer var. Bu lazerden nasıl geçeceğim şimdi? Atlayarak geçebilirim. Oo, az daha basıyordum. Hop, buradan da geçtim. Hah, ama bir kere bastım. Evet, şimdi sıradaki geçtim. Evet, sıradakini de geçtim. Burayı da geçtim. Burada bir sandal var. Sandala bindim. Arkadaşlar sandal ters. Düzleştirdim. Gidiyorum. Yan yan. Oo, tu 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 tu. Evet, evet geldik. İnelim. Hop. Hı? Burada iki tane yol var. Hı? Burada bir tabela var. Ne yazıyor? Vagonu bul, yürüyerek aşağı inmek yasak. Arkadaşlar o zaman kurallara uyalım. Hı? Burada bir merdiven var. Nereye gidiyor böyle? Gidelim bakalım. Hı? Burada yine bir tabela var. Buraya kadar geldin, şimdi de kapıyı aç. Arkadaşlar biz de önlemimizi alalım. Kapının arkasında ne olduğunu bilmiyoruz. O halde açıyorum. üç, iki, bir.
Hı, lan senin burada ne işin var lan, yanlış bölge lan bura.
Aa, arkadaşlar Squid Game askerleri. Aa, ölün. Lan.
Oğlum sen yanlış yerdesin lan. Burası yasaklı bölge. Vallahi bıktım.
Arkadaşlar hepsini öldürdük. He? Burada bir sandık var. Sandığı açalım. Evet, vagon. Arkadaşlar aşağı inmemizin yolunu bulduk. Evet, bu vagonla aşağı inebiliriz. Evet arkadaşlar, vagonu aldık. Şimdi vagonu buraya koyacağım. Evet, koydum. Bindim. Aşağı inebiliriz. Evet, aşağı iniyoruz o halde. Hop. Ah, evet. Nereye geldik biz böyle? Hı? Squid Game askerleri. Aa, kapıyı açtılar.
Lan sen buraya nasıl geldin lan? Al bakalım sen. Patrona haber verin lan.
Aa, patronunuz da mı var sizin? Aa, geberi.
La sıkıştık la buraya. La birer birer çıkın la.
Arkadaşlar, aa, bir sürü Squid Game askeri var. Şunlara bakın. Aa, şarjörüm bitti. Evet, sıkıyorum hala. Evet, ölün bakalım.
Oğlum yanlış bölgedesin la.
Ne yanlış bölgesi? Doğru bölgedeyim. Arkadaşlar bunlar beni sıkıyorlar. Ben la.
Ha, sıkıştırın arkadaşlar bunu. Vurun vurun vurun.
Düşmana vurur gibi vuruyorlar.
Ha, sen bizim düşmanımızsın zaten ha. Yanlış bölgeye girerek hata yaptın.
Bir tane kaldı.
Onu da öldürdüm. Şimdi buradan hızlı bir şekilde geçelim. Hı? Frontman var. Bölüm sonu canavarı dedikleri bu olsa gerek. Evet geldik.
Sen burada ne işin var? Askerler saldırın.
Alın bakalım.
Askerler saldırın diyorum size. Saldırıyoruz ya patron.
Arkadaşlar şunlara bakın nasıl peşimden koşuyorlar. Ölün bakalım, ölün.
Ee, askerleri biraz öldürürsün lan sen. Gel buraya bakayım.
Al bakalım, seni de öldürdük.
Ee,
Arkadaşlar içinde bir şey düştü. Neyse yukarıda bakarız. Burada bir sandık var arkadaşlar. Açalım. Oha şuna bakın. Bir sürü elmas ve altın. Hepsini toplamalıyım. Evet arkadaşlar, buradan hızlı bir şekilde çıkalım. Evet, basamakları atlıyoruz. Evet, vagonlu yola geldik. Arkadaşlar şuna bakın nasıl da dik. Kurtulduk. Bu mağarayı bitirdik arkadaşlar.
Abi sağ salim gelmişsin.
Evet bebek Sonic, ve sana neler getirdim bir bak. Bak burada bir Ferrari var. Oo, şunun güzelliğine bak.
Wow.
Ve bir sürü elmas getirdim sana. Al bakalım.
Artık Dubai'ye yerleşebiliriz Bilge abi. <laughs> Abi bana bak, elmas ve altınlara boğuldum.
Yerleşebiliriz.
Blup blup blup.
<laughs> Evet, arabaya bir bakalım. Arkadaşlar içine bir bakın. Çok güzel. Neyse hemen sıradaki mağaraya geçelim. Burada yine bir sandık var. Acaba sandığın içinde ne var? Evet bakıyoruz. Altı göğüslük, pantolon ve bot var. O halde bunları bırakmam mı gerekiyor? Galiba bunları bırakmam gerekiyor arkadaşlar. Kurallara uymamız gerekiyor bizim de. Bunları takalım. Evet taktık. Bunları da atalım arkadaşlar. Evet sıradaki mağaraya geçelim. Infected Sky mağarası. Evet. Hı? Burada bir su var. Galiba buraya atlamam gerekiyor. Wow! Düğme var. Bu düğme ne işe yarıyor? Bir fikrim yok. Açıyorum burayı. Hı? Infected Skylar.
ee, lan sen bizi nasıl buldun lan? Ee, yanlış bölgedesin.
E bana doğru dendi.
Ee, la elinde burada silah var. Patrona söyle çabuk.
Al bakalım. Atlayın aşağıya. Hop.
Yalvarırım vurma.
Al. Yanın bakalım aşağıda.
Ben seni bir yakalarsa var ya canın okurum.
Aa!
Ee, düşürdü beni ayı.
Sen öyle san. Tekrar buradan doğdum arkadaşlar. Allah'tan en yukarıda doğmadık. Evet. Tekrardan geleceğim şimdi, canını okuyacağım senin Infected Sky.
Yine mi geldin sen?
Al bakalım.
Ee,
Sıra sende. Popondan aşağı ittim seni. Al bakalım sen de aşağı in.
ee, lütfen beni vurma. Ne istersen yaparım.
Benim istediğim hiçbir şey karşılayamaz. Hayır.
Ee,
Aşağı inmiyor arkadaşlar bu. O zaman seni öldürmem gerekecek.
oh.
Oha şişti ve öldü. Son yerdeyim. Hop atladım. Burada da bir kapı var. Açalım hemen.
Lan sen bizi nereden buldun lan? Arkadaşlarımızı öldürmüş. Saldırın.
Burada daha fazla. Aha boss'u da geliyor. Boss da geliyor. Hayır.
Ee, vurun vurun vurun. Acımayın yetime.
Aa kaçmam gerekiyor. Arkadaşlar şunlara bakın. Yamyam gibiler. Hepsi üzerime geliyor. Arkadaşlar zırhım yarım olduğu için canım çok çabuk gidiyor. Pek koruyamıyor beni. Aa kaçmalıyım. Sıkıştıracaklar bunlar beni. Hayır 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 hayır. Evet kurtuldum yine.
Kardeşlerim saldırın.
Boss daha mı fazla vuruyor ne?
Lan kardeşlerimin yarısını öldürdü. Şimdi yiyeceğim çiğ çiğ.
Aa.
Ee, patron.
Çok zor oldu arkadaşlar. Hı? İçinden yine bir tane bir şey düştü. Neyse yukarıda bakarız. Burada da bir sandık var arkadaşlar. Bakalım içinde neler var. Oo, bir sürü zümrüt var arkadaşlar. Şunlara bir bakın. Rengarenk zırh ve kask var arkadaşlar. Oo, köşe olduk vallahi. Evet, buradan da çıkalım hızlı bir şekilde. Buradaki parkuru tekrar yapmam gerekecek. Diyorum arkadaşlar. Bir blok kaldı. Herhalde buradaki düğme beni yukarı ışınlayacak. Asım. Oh. Ha.
Ya tararken gökte buldum seni. Maşallah kurtulmuşsun.
Evet bebek Sonic, kurtuldum. Çok zorlayıcıydı ama kurtuldum. Bak bir sürü zümrüt getirdim. Şunlara bir bak.
Zümrütten ev yapacağım.
Şunları giyelim mi arkadaşlar? Evet giyelim. Of arkadaşlar, canım bir sürü oldu. Şuna bir bakın. Ama hile yapmayalım arkadaşlar. Kullanamayız. Bu boss'un içinden düştü bebek Sonic.
Ee, ne düştü bir bakayım.
Nissan G T R.
Wow, hayalimdeki araba.
Benim de hayalimdeki araba. Beğenip yorum yapan, abone olan herkese nasip olsun inşallah. Amin. Sıradaki mağaraya geçelim. Mistelet mağarası. Çok korkutucu. Buradaki sandığa bakalım. Burada da bir silah var. Zırhlar var. Evet, bunlar gümüş. Gitgide daha da zorlayıcı oluyor. O zaman bu silahı bırakmam gerekecek. Nether Blaster. Of arkadaşlar. Bir bakalım nasıl sıkıyor. Oo arkadaşlar, yakıyor demek ki bu. Evet, zırhımızı giyelim. Botumuzu giyelim. Kaskımızı giyelim. Pantolonumuzu giyelim. Giydik. Evet, giriyorum.
Dikkat et Bilge abi.
Burada merdiven var. Merdivenlerden aşağı iniyorum. Hı, burada bir kapı. Kapıdan göremiyorlar beni. Giriyorum arkadaşlar.
Ay, senin burada ne işin var? Yanlış bölgedesin.
Aa, aa, alın bakalım.
Kız kardeşlerim saldırın.
Sıkıştırdılar beni. Ölecek ana. Hayır.
Kız kardeşlerim sıkıştırdık, öldürelim bunu burada. Hadi saldırın.
Hayır, çıkmam gerekiyor. Galiba öldüm öldüm.
Enayi yine şöyle dedik kız kardeşlerim. Aa, tekrar gelmiş.
Alın bakalım. Siz beni nasıl öldürürsünüz he?
Arkadaşlar tekrar sıkıştırdık.
La bunlar taktik yaptı arkadaşlar. Beni örümcek ağına sıkıştırıp öldürüyorlar. Hayır. Bu sefer müsaade etmeyeceğim.
Aa, ben öyle sandım.
Hareket halinde olmalıyım. Yoksa bunlar beni yine sıkıştıracaklar arkadaşlar. Şunlara bakın. Taktik yapmışlar. Hayır. Bak yine sıkıştı buraya. Hayır ya. Of. Ah ah, sizi sıkıştırdım bu sefer. Ah, <laughs> ölün bakalım. Ne kadar da zekiler, görüyor musunuz?
Aa, kız kardeşlerim saldırın. Buraya kadar gelmiş. Büyük kız kardeşime haber verin.
Haber vermeden öldürmeliyim sizi. Hı? Bir tane kalmış. Tipe bak.
Gel buraya.
Öldürdüm arkadaşlar. Burada bir kapı var. Ben yine de tedbirimi alayım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şu boss'a bakın. Aa, tipi çok korkunç. Açtım.
Eee, kız kardeşlerimizi öldürmüşler kapıdaki. Saldırın Kız kardeşlerim.
Hayır. Alın bakalım. Futu tu tu tu. Al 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 al.
Kaçmasına müsaade etmeyin.
Sandaldan inmem gerekiyor.
Kız kardeşlerim oturmanın zamanı değil. Vallahi oturacağız kız kardeşim.
Arkadaşlar bunlar çok fazla ya. Nasıl öldüreceğim bunları?
Kız kardeşimin intikamını alacağız.
Buna müsaade etmeyeceğim. Aa, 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 al bakalım. Suyun altından öldüreceğim sizi. Hoppa. Hoppa.
Ay.
<laughs> Size surprise, alın bakalım. Arkadaşlar zırhımı mahvetmişler. Biraz daha parçalanacak zırhım. Daha fazla vurmalarına müsaade edersem.
Kız kardeşlerimin hepsini öldürdüm. Gel bakalım o zaman bir de benimle kapış.
Aa, al bakalım. Al al al.
Ee,
Hı? Arkadaşlar içinden bir şey düştü. Evet arkadaşlar, boss'un da canını okuduk. Burada bir sandık var yine arkadaşlar. Acaba bu sandığın içinde ne var? Açıyorum. Hop. Hı? Bir sürü altın elma. Oo. Arkadaşlar bu altın elmalar süper yapıyor. Biliyorsunuz değil mi? Hı? Teknem kırılmış arkadaşlar. O yüzden yüzmek zorunda kalacağım. Evet arkadaşlar, hemen buradan çıkalım. Bu dikenlere basmamam lazım. Ah, son mağarayı da başarılı bir şekilde tamamladım.
Bilge abi sonunda başardı.
Bütün mağaraları tek tek gezdik ve başardık bebek Sonic. Ben tadına bakayım. Hop. Arkadaşlar bizi süper yaptı. Şuna bakın. Ömrümüz boyunca artık süper olacağız bebek Sonic.
Ben zaten süperim Bilge abi. <laughs>
Süper size. Süper olmana gerek yok. Of, şu arabanın güzelliğine bakın arkadaşlar.
Oh, hayalimdeki araba.
Arabanın içine bakın arkadaşlar. Oo, acaba sesi nasıl? Arkadaşlar araba uçuyor.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Sizi seviyorum.
Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sağda ve solda çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sizi seviyorum.